Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok değerli, çok önemli bir konuğum var. Yazar ve şair Evin Güllüoğlu bizimle birlikte. Evin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz Evin Hanım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hem edebiyat alanında hem eserleriniz hakkında detaylıca sohbet edeceğiz. Fakat isterim ki öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki. Evin Güllüoğlu kimdir? 1992 doğumlu, Diyarbakır doğumlu. 6 kişilik bir ailenin ikinci çocuğudur. Yazmayı, okumayı hayatı boyunca hayatının temeline oturtmuş bir insan aslında. Bu yolda da ilerlemek için elinden geleni yapıyor. Şu anda da bu alanda çalışmaya devam ediyorum.
Çok güzel. Peki yazmaya nasıl başladınız? Bu bir ilham kaynağı mı vardı yoksa örneğin bir yazarımızı, şairimizi böyle bir idol alma ya da ne bileyim bu tarz bir durum mu vardı yoksa tamamen içten gelen mi? O süreci bize biraz anlatırsanız nasıl başladınız?
Tabii ki. Şöyle ki ben bir Nazım Hikmet hayranıyım.
Öyle mi?
Kendisini burada saygıyla anıyorum. O benim idolümdür. Özlemi çok güzel anlatır.
Hmm.
Bir Ahmet Arif vardır mesela, Sevda'yı bambaşka anlatır. Ben onları okuyarak büyüdüm diyebilirim size aslında.
Hı hı.
Şiire olan hevesim de aslında tamamıyla buradan başlar. Onların şiirlerini okudukça, onların o duygularını hissettikçe insanın kendi duygularını da arayışa geçmesine sebep oluyor galiba.
Hı hı.
Ben de öyle bir arayışa girdim ve girdiğimde kendimi burada buldum diyebilirim aslında.
Çok güzel. En sevdiğiniz şiir hangisi Nazım Hikmet'in?
Ben Nazım Hikmet'in benim evimin karşısında da bir ceviz ağacı vardır.
Hı hı.
Çok güzel bir İstanbul'u anlatan bir şiiri vardır ve bir dörtlüğü vardır. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de dünya farkında diye.
Hani farkında.
Hani memlekete hasretini bile öyle güzel, öyle bambaşka anlatmış ki ben feyiz alıyorum kendisinden gerçekten.
Hı hı.
Hani gelecekte de onun gibi biri olmak hayallerimden biri diyebilirim yani.
Çok güzel. Umarım bu yolda biz de başarılar diliyoruz sizlere. Umarım hayallerinize, hedeflerinize ulaşırsınız.
Teşekkür ederim.
Peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda elimde bir roman var, onu yazıyorum. Şiire başladım evet ama şu an bir sevdayı anlatan roman yazmaya çalışıyorum.
Hmm.
Bunu şiirlerle pekiştirerek duygularımı karşı tarafa daha net bir şekilde geçirmek için elimden geleni yapacağım. Umarım istediğim şekilde sonuçlanır. Tabii bu okuyucunun kararı aslında baktığınız zaman.
Peki romanın muhtevası ne? Yani şöyle küçük bir bilgi alabilir miyiz sizden önden?
Ya tabii ki aslında şöyle çok beklenmedik bir anda aşık olmuş bir kadın var ortada.
Hmm.
Yanlış zaman, yanlış insan ama maalesef çok gerçek bir aşk var ortada.
Hmm.
Bunu anlatacağım, anlatıyorum daha doğrusu.
Umarım yani bunu en iyi şekilde geçirebilirim karşı tarafa.
Şu an bitti mi peki? Yazmaya devam edin.
Hayır, şu an yazım aşamasında henüz. Biraz uzun sürecek öyle görünüyor. Çünkü hani dediğim gibi yaşanmış ve uzun bir hikaye. Ve ben bunu en ince ayrıntılarıyla dile getirmek istiyorum.
Çok güzel.
Hani karşımdaki yaşasın bunu ya.
Adını belirlediniz mi kafanızda?
Yok, henüz daha değil.
Bittikten sonra mı?
Evet, bittikten sonra ben diğer kitabımda da öyle.
Tamam.
Kitap bittikten sonra dedim ki ne olmalı, en iyi ne anlatır yazdığım şiir kitabını.
Hı hı. Hı hı.
Ve dedim ki bizzat sen. Kesinlikle bu olmalı dedim. Bu şekilde karar verdim.
Hı, bittikten sonra.
Bu da öyle olacak gibime geliyor.
Çok güzel. Biz de bakalım eğer çıktığında kitabınız biz de okumak isteriz. Şimdi şu anda iki kitabınız var.
Tabii ki.
Bizzat Sen ve Edebiyat Mutfağında Açık Büfe.
Evet.
Şimdi isim olarak biraz daha ilginç olduğu için önce Edebiyat Mutfağında Açık Büfe'yi soracağım. İçeriği nedir? Ne anlatır?
Şimdi Edebiyat Mutfağında Açık Büfe bizim birçok yazar arkadaşımızla bir araya gelip herkesin kendi alanında
Hmm.
yazdığı yazıları birleştirip bir bütün haline getirdiğimiz bir kitaptır aslında. Ben şiir yazdım mesela. Derleme yazan biri derleme yazdı. Herkese bir bölüm ayrıldı ve herkes kendi alanında yazdı. O yüzden o kadar güzel bir kültür birleşimi ki herkesin kendi alanında bir birleşimi gerçekten keyifle okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani okuyucuya da fayda anlamında da fayda sağlayacak değil mi? Böyle bir sentez, her şeyin bir araya gelmesi.
Aynen öyle. Her alanda, yani her alanda istediği her şeyi bulabilecek aslında. Şiir bulabilecek, hikaye bulabilecek, derleme bulabilecek, bir anı yazısı bulabilecek. Biz bunu hedefledik aslında. Edebiyatın ne kadar zengin bir şey olduğunu, ne kadar zengin bir dal olduğunu insanlara göstermek için yapılmış bir şey aslında. Biz bunu başardığımıza inanıyoruz. Umarım insanlar alırlar, okurlar ve bizim yazdıklarımızın aslında ne kadar güzel olduğuna kendileri de kanaat getirirler diye düşünüyorum.
Peki Bizzat Sen?
Bizzat Sen benim ilk göz ağrım, ilk şiir kitabım. Yazmaya ilk başladığım, kaleme ilk aldığım şiirlerim benim onlar. O yüzden benim için çok kıymetlidir Bizzat Sen. Hani nasıl derler, duygularımı döktüm ben bu kitaba.
Hmm.
Şu an karşınızda gördüğünüz benim dışımsa bu kitap benim içim. Öyle diyebilirim.
Öyle mi? Çok merak ettim. <laughs>
Hani o yüzden hep derim, eğer bir yazarın iç dünyasına girmek istiyorsanız muhakkak yazdığı eserleri okuyun.
Hı hı.
Çünkü orada bütün saflığını, benliğini döker kitaplara, satırlara, kelimelere.
Hmm. Evet. Belki de dışarıda dökemediklerini kağıda döküyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani biz anlatamadıklarımızın esiriyiz aslında.
Kesinlikle.
O yüzden bir yerde bunları dökmemiz gerekiyor. Döktüğümüz anda o kadar iyi geliyor ki anlatamam. Yani o yüzden biz duygularımızı kitaplarımıza döküyoruz. İçimizi açıyoruz.
İçimizi döküyoruz ve bunu karşımızdaki insanlar hissetsin istiyoruz aslında bir nebze de. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz. Umarım başarabilmişimdir.
Peki bir şiiri nasıl yazıyorsunuz?
Başarabilmişizdir.
Mesela oturdunuz, şiiri yazacaksınız. O anki ruh halinize göre mi yoksa daha önceden bir taslak oluşuyor mu kafanızda? Çünkü bazı şairlerimiz bu şekilde yazarlar. Önden bir kafalarına taslak oluştururlar ve akabinde yazmaya başlarlar. Bazıları ise tamamen spontane. Şu anda mesela burada duruyoruz. Ya aklıma bir şey geldi, hemen oraya bir anahtar kelime not alır vesaire. Bu şekilde siz nasıl yazıyorsunuz?
Kesinlikle ben de dediğiniz gibi spontane gelişir. Ben mesela otururum, sohbet ederken aklıma bir şey gelir. Evde bir duvarım vardır benim.
Hı hı.
Elime neredeyse kalem, hemen karalarım. Orada bekler.
Çok güzel.
Devamı geldikçe yani bir bütün haline getirdiğim, tamamdır dediğim an biter bende. Yani özellikle oturup da ben bugün bir şiir yazayım demem. O an duygularımı ifade etmeyi tercih ediyorum ben.
Hımm. O zaman bu şiirlerinizin içerisinde de aynı şekilde değil mi?
Geçirmeyi.
Biraz daha böyle bir romantik bakış açısıyla yazılmış diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Ben bir aşk kadını olduğumu düşünüyorum. <laughs> Aşk benim temelim. Ben her yeni güne aşkla uyanırım. Her yaptığım işi aşkla yapmaya çalışırım. Çünkü aşkla bağlı olduğumuz her şey bakidir.
Evet, çok çok güzel açıkladınız.
Bakidir. O yüzden ben bunu kendime hedef alarak yazıyorum yazdıklarımı da.
Hı hı.
Umarım dediğim gibi ben bu duygularımı karşımdaki insana geçirebiliyorumdur. Çünkü en önemlisi bu aslında.
Evet.
Hani karşıya geçirebilmek. Ben bu anlamda çok güzel geri dönüşler aldım. Bu beni çok mutlu etti.
Aslında o insana dokunmak çok önemli değil mi?
Kesinlikle öyle. Ya sabahın 6'sında biri mesaj atmış.
O insana dokunduğunuzda.
Öyle güzel şeyler yazmış ki ben gözlerim doldu ya. Dedim ki ne güzel işte bak sabahın 6'sı hiç üşenmeden bu kadar uzun bir yazı yazdırabiliyorsak yaptığımız işi demek ki gerçekten layığıyla yerine getirebiliyoruz demektir bu.
Hı hı.
Bu da bizi çok mutlu ediyor. Beni çok mutlu ediyor. Hani insanlara yazdıklarımla bir nebze duygulandırabiliyorsam ne mutlu bana gerçekten.
Evet. Yani şu an ben de sizin gözlerinize baktığımda o mutluluğu da yani aslında yazmayı ve yani yaptığınız işi ne kadar sevdiğinizi ben de gözlerinizden görebiliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bunu severek yapıyorum. Ve hani severek diyorum ya, severek yaptığınız her şey çok başkadır.
Ama o çok belli oluyor biliyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Evin Hanım. Yani şöyle bir insanın bir işi severek yaptığıyla yapmadığı şöyle bir baktığınızda hemen hemen görebiliyorsunuz.
Kesinlikle. Gözlem dediğimiz şey o yüzden önemlidir.
Evet.
Yani mesela sevdiğiniz iş her zaman sizi bambaşka yerlere taşır. Çünkü severek yaparsınız.
Hı hı.
Severek yaptığınız için de hep yenisini ararsınız.
Hımm.
Yeni bir yol, yeni bir açı hep bunu getirir.
Evet.
Ama sevmeyerek yaptığınız aman zaten yapıyorum deyip geçiştirdiğimiz şeylerdir.
Ya sadece hayatınızı idame ettiriyorsunuz. Daha çok maddi zorluklar nedeniyle.
Aynen öyle. Yani çok da önemli değil deyip geçiştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden severek yapın. Yani yaptığınız her şeyi severek yapın. Ben bunu severek yapıyorum ve O yüzden sürekli yapmak geliyor içimden. Yazmak geliyor.
Çok güzel. Peki geleceğe dair neler düşünüyorsunuz? Farklı planlarınız, projeleriniz var mı? Sizden bir dinlemek isteriz yani geleceğe dair planlarınızı.
Geleceğe dair planlarım tabii ki de var herkes gibi. Ben şu an mesela yazdığım romanın ileride bir senaryo haline gelmesini istiyorum.
Film, dizi?
Film istiyorum.
Film mi?
Tek bölümlük.
Dizide biraz şey oluyor değil mi? Minvalinden kopuyor sanki. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Bir de ben derler ya başını ve sonunu aynı anda yaşamayı sevenlerdenim galiba. Hani o an izlemeliyim, o an hem başı hem sonu görmeliyim.
Hı hı.
O yüzden film olmasını çok istiyorum. Hani o duyguyu da en iyi şekilde yansıtmak için elimden geleni tabii ki de yapacağım. Yani senaryo yazmak aslında ilerideki hayallerimden biri. Ama kendi eserim senaryo olsun istiyorum.
Hımm.
Önce eser olsun, sonra senaryo olsun.
Çok güzel.
Böyle bu şekilde.
Peki, programımızın sonuna doğru yaklaşırken biraz da bu yolun başında olan insanlara sizden öneriler duymak isteriz. Bir insan yazar olmak istiyorsa, şair olmak istiyorsa bu doğuştan gelen bir yetenek midir yoksa sonradan örneğin Türkçenin gelişimiyle kendi yazılı ve sözlü ifadelerini geliştirerek bunu yapabilir mi? Hangi özelliklere sahip olmalı? Biraz buraya değinirsek çok güzel olur.
Tabii ki. Şimdi şöyle ki benim yazma serüvenim çok erken yaşta başladı. Ben küçüklükten beri yazmaya, böyle şarkı sözü yazardım küçük küçük, böyle ufak tefek böyle işte sözler yazardım, bir yere kaydederdim.
Hı hı.
Küçüklükten beri bende bu vardır ama önemli olan bunu fark edebilmek. Ben bunu fark ettim.
Hımm.
Fark ettiğimde de üstüne gittim.
Küçük yaşlarda mı fark ettiniz?
Aynen öyle. İlkokul, ortaokul zamanlarımda özellikle hani daha baskındı bu. Fark ettiğimde de dedim ki neden denemeye değer hayatta her şey. Dene bakalım, bir yaz bakalım. Belki iyi olacak, nereden biliyorsun?
Evet.
Çünkü yürümediğiniz hiçbir yolun sonunu bilemezsiniz. Önce yürüyeceksiniz. Ben de bu yolda yürüdüm. Şu an gördüğünüz gibi karşınızdayım ve kitaplarım çıkmış durumda. O yüzden gerçekten inandıkları yolda yürüsünler.
Hı hı.
Kendilerinde bu yeteneği fark ettilerse bunun peşini bırakmamaları lazım. Ufak dememek gerekiyor. Yani yazıya küçücük bir cümleyle başlarsınız, kocaman bir kitap olur.
Hı hı.
Yani başlangıç her zaman tabii ki önemlidir ama devamını getirebilmek çok önemlidir.
Değil mi? Hımm.
Hani azmetmek önemlidir. Ben bunu başaracağım, ben bunu yapacağım diyebilmek önemlidir. Ben mesela ilk başladığımda biraz korkularım, çekincelerim vardı.
Muhakkak.
Tabii ki her insan gibi vardı.
Evet.
Acaba ben güzel dönüşler alır mıyım?
Hı hı.
Acaba insanlar kitaplarımı okurlar mı diye çok sorguladım kendimi bu anlamda. Bir gün arkadaşımla oturuyoruz. Bana dedi ki, şu sürekli yazıyorsun, şu yazdıklarına bir bakabilir miyim dedi. Dedim ki daha önce hiç kimseyle paylaşmadım, cesaret edemedim. Lütfen dedi. Hani bir bakabilir miyim? Kendisine gösterdim, bana döndü şöyle yaptı dedi. Gerçekten mi? Bunları sen mi yazıyorsun? Evet dedim. Peki neden duruyorsun? Nasıl yani? Neden bir yayın eviyle görüşmüyorsun? Hani bence yazdıklarım bir kenarda durmamalı.
Yani biraz da bana öncülük etti diyebilirim.
Aslında o da sizin için bir kırılma anı gibi olmuş değil mi?
Kesinlikle öyle oldu. Hatta bana evet, evet.
O cesareti göstermek, aç bak oku diyebilmek.
Aynen öyle. Ben ona onu gösterdim. O cesareti gösterdikten sonra devamı geldi aslında çorap söküğü gibi.
Hmm.
Sonra bana bir blog kur kendin için. Paylaş bakalım yazdıklarını. Zaten insanların tepkilerini ölçtüğün zaman az buçuk hem fikirlerin hem cesaretin değişecek dedi. Ben de tam da öyle yaptım. Bir blog kurdum. Orada yazdıklarımı paylaştım. Ve gerçekten yani hiç düşünmediğim kadar fazla geri dönüş aldım.
Çok güzel.
Tebrikler, tebrik yazıları aldım. Ondan sonra da dedim ki demek ki doğru yoldasın. Bu yoldan dönüş yok, devam edelim dedim.
Çok güzel. Şeyi sormak istiyorum Evin Hanım. Kitaplarınıza dijital mecralardan ulaşım sağlıyorlar mı yoksa sadece yayın evlerinde mi var?
Şöyle ki biz DR ile küçük bir problem yaşadık. Şu an dağıtım aşamasında henüz.
Hı hı.
Ama yayın evinin kendi sayfasından şu an alım yapılabiliyor.
Hı hı.
Elimizden geleni yapıyoruz şu an. O sorunu halledeceğiz inşallah en yakın zamanda.
Çok güzel. Pekala Evin Hanım, programımızın sonuna geldik. Fakat isterim ki şöyle kapanışta sizden bir şiirinizi istirham edelim.
Tabii ki, tabii ki ben de çok memnun olurum. Çok şöyle, çok özür diliyorum. Bir ben bilirim, bir ben bilirim, bir de içimdekiler seni. Kimse bilmez içimdeki seni. Gel de şimdi arındır ruhumu, sana dokunan tenimden. Dokunuşunla bedbaht eylediğin bu kadına yeni bir ruh üfle. O ruhta can bulayım. Başka türlü iflah olmaz. Yola gelmez artık. Çünkü bu ruh sana aşina, sana fena, sana tutsak. Artık her şey 3 saniye ömrümde. Sensiz, telaşsız bu beden. Anlatmalarında kaybolmadıktan sonra dinlemek neden? Dedim ya, bir ben bilirim, bir de içimdekiler seni. Kimse bilmez içimdeki seni.
Efendim ağzınıza sağlık gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel başarılar diliyoruz bu yolda size.
Çok sağ olun.
Gerçekten ben de bir Türk Dili ve Edebiyatı mezunu olarak gerçekten hayran kaldım. Hem kaleminize hem ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Sizin de öyle. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz yazar ve şair Evin Güllüoğlu'ydu. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.